Arkadaşlar bir dakika, bu ciddi bir konu. Bu öyle şey değil. Ya yok, ben şimdi tabii çok geç gördüm bunu. Canlar sabahtan görmüşler. Şu an bir özet geçmem gerekirse bu arkadaş e, bir ileri geri bir konuşmuş galiba. Bir koku muhabbeti yapmış. Bir de üstünden gidip ne yapmaya çalışıyorlar diye sorguladı. İşte yatıyorlar ya yere, kutlamadı, yeri öpüyorlar falan. Onunla ilgili bir tiye alma durumu yapmış. Ondan sonra bu da tabii yayılmış. Ben bunu ne zaman gördüm? Herhalde böyle bir altı saat beş saat önce. Ama konu sabahtan zaten gitmiş şeye, Kings League tarafına. İlk gruptan bahsedeyim. Grupta tabii bizim oyuncularımız bunu görüyor, atıyorlar. Orayı bir sakinleştirdik. Orada bir sıkıntı yok artık. Yani arkadaşlar önünüze bakın. Can da orada takımla ilgilenen nerede hani? Abi şu an bizim odaklanacağımız tek şey profesyonel kalıp tamamen şeye gitmek. O cam açık değil mi bir tık?
Biraz açık, evet.
Heh, tamam. Profesyonel olup o maçlarımıza odaklanmak gerekiyor dendi. Orayı bir toparladık. Ondan sonra ben Can'la görüştüm. Kings League'de de bir yaptırım yapılacakmış. Kings League'in tüm yönetim kadrosu da Can'la konuşmuş. Hatta hiç hoşlarına gitmemiş bu durum. Ee, yarın her şey günlük günlük orada ortaya çıkıyor. Yani günlük sonuçlara varılıyor. Yarın belli olacak yaptırımın ne olduğu. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim bu konu hakkında. Bir yaptırımını yapsınlar. Bir görelim nedir ne değildir. Şimdi sonra ben sonra Kick tarafıyla da görüştüm. Ee, Kick tarafı ne düşünüyor bu konu hakkında, ne oluyor gibi. Onlar da iletişimdeymiş. Onların da canı biraz sıkılmış. Şimdi ya diskalifiye olurlar mı, olmazlar mı hiç bilmiyorum. Özür mü diler hiçbir fikrim yok. Ama bizim yapmamız gereken e, bu kalitesiz de, yani bu veletçe bir yorum. Yani harbiden veletçe bir yorum, bak çok net söylüyorum. Böyle bıldırcınlık yani, anladın mı? Böyle velet bir yorum bu. Toksik bir yorum. O yüzden çok da böyle ö, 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 aynı şeylerin karşılığını verip aynı seviye düşmenin çok bir lüzumu yok. Biz abicim maçımıza bakacağız, şeyimize bakacağız, başarımıza bakacağız, yenmeye çalışacağız. Çünkü takımın morali çok önemli oğlum böyle şeylerde. Adamlar sabahtan akşama kadar antrenman yapıyor, koşturuyor falan. Bir tane dengesiz bir şey söyleyecek diye bunların böyle dağılmaması lazım. Biz hemen böyle gaza gelmemeliyiz. Çok gaza geleniniz var. Bizim tayfada da var. Daha bismillah otuz sekiz derecedeyim. Açıyorum Instagram'ı. Hala Türk takımının benden bahsediyor. Liderleri nerede? Bir açıklama yapmadılar. Böyle ya, bizi temsil edemiyorlar. Ne diyorsun oğlum ya? Kafayı mı yedin? <laughs> Onlar şeyden bekliyor işte hani.
Bir anda böyle hemen ani
Ay, hayır yani o şey tamam anladım. Dur yapıştıralım hazır yine bir şey oluyor. Dur vuralım elraenn'e, vuralım elraenn'e kafası. Bu kafaya girmeyin arkadaşlar. Bizim bize yaptığımız zulüm çok farklı yani. Adam bir terbiyesizlik yapmış, sonucunu görecek. Benim evet, Kings League'e de bu konuda güveniyorum.
katlanacak da.
Bizzat şu an güveniyorum. Bakalım ne yapacaklar, yarın göreceğiz. Ha, bir eylem yapılmaz. Bu böyle hiç üstü kapatılır. Kimse umursamaz.
Üstü kapatılır ha.
O zaman başka konuşurum. O zaman işte ben de toksikleşirim.
Kendini tutmayı bırakırsın.
Evet, artık tutmam. Profesyonelliği de bir köşeye bırakırız. Ne söyleniyorsa söylenir. Yani bu da benim yorumum bu. Başka ya linçlemek değil konu abi yani. Linçlemek falan boş işler bunlar. Neyi linçliyorsun? Burada önemli olan onun rezilliğinin duyurulması. Bu kadar.